MXC Akademi kanalından herkese merhaba çocuklar. Bugünkü dersimizde bölme işlemi konusunu işleyeceğiz. Hazırsanız hemen dersimize başlayalım. Çocuklar, ilk önce bölme işleminin mantığını öğreneceğiz. Mesela bizim elimizde 12 tane şekerimiz olsun ve bu 12 şekeri 3 kişiye eşit bir şekilde paylaştırmak isteyelim. Bunu nasıl yapabiliriz? Tek tek her birine birer adet vererek 12 tane şekeri paylaştırabiliriz. O halde yapalım. Mira'ya bir tane verdim. Esma'ya bir tane verdim. Sibel'e bir tane verdim. 12 şekerden 3 şeker çıkartırsam sonuçta elimde 9 tane şeker kalır. Devam ediyorum vermeye. Mira'ya bir tane, Esma'ya bir tane ve Sibel'e bir tane. 9 şekerden 3 tane daha verdim. Elimde 6 şeker kaldı. 6 şekeri de vermeye devam ediyorum. Mira'ya bir tane, Esma'ya bir tane, Sibel'e bir tane. 6 şekerin 3'ünü yine dağıttım. Elimde bu sefer 3 tane şeker kaldı. Son bu 3 tane şekeri de paylaştırdığımda 3 eksi 3 ve sonuçta elimde hiç şeker kalmadı. Buradaki aslında 12 sayısını 3'e bölmek aslında 12 sayısını 3 eşit parçaya ayırmak gibi düşüneceğiz. Burada 12'nin 3 ile bölümünden buraya yazılması gereken sayı bir kişiye düşen şeker miktarıdır. Bir kişiye kaç şeker düşmüş? 1, 2, 3, 4. Demek ki bu kısma 4 sayısı yazılması gerekir. Ardından bölme işleminin geri kalan işlemlerini şu şekilde yapıyoruz. Aşağıya yazdığımız bu sayı ile yukarıya yazdığımız bu sayıyı çarpıp 4 kere 3 12. 12'nin altına yazıyoruz ve çıkarma işlemi yapıyoruz. 2'den 2 çıkarsa 0, 1'den 1 çıkarsa 0. Kalan kısmı 0. Burası bölüm oluyor ve bölüm kısmı 4. Ve biz şunları biliyorduk. Bir bölme işleminde mesela bu 12 neydi? Şeker sayımızdı değil mi? Şeker sayısı. Bu şeker sayısı aslında bölünen sayı değil mi? Evet. Burası bölen idi. Yani kaç kişiye paylaştıracağım? Bu bölen sayı. Bu bir kişiye düşen şeker miktarı yani bölüm olarak adlandırılır. 0 ise kalanı ifade eder. Şimdi biz büyüdük ve 3. sınıf olduk. Artık kalanlı bölme işlemleri de yapabilir hale gelmemiz lazım. Bu sefer elimizde 12 tane şeker değil 14 tane şeker olsun ve sonuç nasıl değişiyor bunu bir inceleyelim. Peki 14 şekeri 3 kişiye eşit bir şekilde paylaştıralım. Mira'ya bir tane, Esma'ya bir tane, Sibel'e bir tane verdim. 14 şekerin 3 tanesini şimdi verdim ve sonuçta elimde 11 şeker kaldı. Devam ediyorum. Mira'ya bir tane, Esma'ya bir tane, Sibel'e bir tane. Şimdi 11 şekerin 3 tanesini verdim ve elimde kaç şeker kalır? 8 şeker kalır. Kalan şekeri de yine paylaştırıyorum.
Ve Sibel'e verdim. 3 tane daha verdim. 8'den 3 çıkartıyorum. Elimde 5 tane şeker kalıyor. Bu 5 şekeri de paylaştırıyorum. 5'ten 3 çıkartıyorum. Ve elimde en son 2 tane şeker kalıyor. Bu 2 şekeri Miray ve Esma'ya veya bu 3 kişiden herhangi ikisine verirsem sayılar eşit bir şekilde bölünmemiş olur. Bundan dolayı 2'de kalırım. Yani aslında bu kalan dediğimiz sayı eşit bir şekilde paylaştıramayacağımız sayı. Eşit bir şekilde eşitliği bozan şeker sayısı aslında. Şimdi 14'ü içinde kaç tane 3 var? Bunu bulmak aslında mesele. Biz bölme işlemlerini yaparken bu 14'e şu soruyu soruyoruz. 14 senin içinde kaç tane 3 var? Ne yapıyorduk? Üçer üçer ritmik sayıyorduk. 3, 6, 9, 12, 15 diyemem çünkü 15 14'ü geçmiş olur. Bundan dolayı 4'te kalırım. 4 tane 3 saydığım için bölüm kısmına 4 yazmam gerekir. Aynı zamanda bu 4 bir kişiye düşen şeker miktarı değil miydi? Evet, bir kişiye düşen şeker miktarı. Bu 4 aslında 14'ten kaç tane 3 çıkarabiliyorsam aynı zamanda onun da sayısıdır. Bakalım 1, 2, 3, 4. 14'ten 4 defa 3 çıkarabilmişim. İşlemimin geri kalan kısmında ne yapıyordum? Devam ediyorum. 4 ile 3'ü çarpıyorum. 4 kere 3 12. Böldüğüm sayının altına bu çarpma işleminin sonucunu yazıyorum. Ve çıkarma işlemi yapıyorum. 4'ten 2 çıkarsa 2 kalır. 1'den 1 çıkarsa 0 kalır. Bu kalan 2 aslında bizim paylaştıramayacağımız, paylaştırdığımız zaman eşitliği bozacak olan şeker miktarı. Buradaki 2 aslında. Bunu görmemiz gerekiyor. Artık 3. sınıf olduğumuz için kalanlı bölme işlemlerini de yapabilir hale gelmemiz lazım. Şimdi daha büyük sayılarla bölme işlemlerini yapmaya devam edelim. Mesela elimizde 67 sayısını 3'e bölmek için bir işlem olsun. Bunu nasıl yapacağız? Çocuklar, bir kuralımız var burada. Bölme işleminde her zaman en büyük basamaktan başlanır. 67 sayısının en büyük basamağı hangisi? 6 rakamının bulunduğu basamak değil mi? Burası onlar basamağı, 7 birler basamağı. Bundan dolayı bölme işlemlerinde en büyük basamaktan başlarız bölmeye. Burada şunu yapıyoruz. Onlar basamağındaki 6'ya soruyoruz. 6 senin içinde kaç tane 3 var? Bunu sorduktan sonra ritmik bir şekilde üçer üçer sayıyoruz. 3, 6, 9 diyemem, 6'yı geçmiş olurum. Bundan dolayı 6'da kaldım. Kaç defa saydım? 2 defa saydım. 2 defa saydığım için Bölüm kısmına 2 yazıyorum. Ardından çarpma işlemini yapıyorum. 2 ile 3'ü çarpacağım ve böldüğüm sayının altına yazacağım. 2 kere 3 6. Böldüğüm sayının altına 6'yı yazıyorum ve çıkarma işlemini yapıyorum. 6'dan 6 çıkarsa 0 kalır ve ardından bu 7 hop aşağıya düşer. Ve şimdi ise bu 7'ye soracağım. 7 senin içinde kaç tane 3 var? 7'ye soralım. 7 senin içinde kaç tane 3 var? Ne yapıyoruz? Buradaki sayıyı ritmik bir şekilde sayıyoruz. 3, 6, 9 diyemem. 7'yi geçmiş olurum. 7'yi geçemem. Bundan dolayı 6'da kaldım. 2 defa sayabildim. 2 defa sayabildiğim için ben bölüm kısmına 2 yazmam gerekir. Ardından bu iki sayıyı çarpıyorum. 2 ile 3'ü. 2 kere 3, 6. 6'yı böldüğüm sayıdan çıkartıyorum. 7'den 6 çıkarsa 1 kalır ve 0 aşağıya düşer. Sonuçta bu 1 sayısı 3'e bölünmüyor. Yani bu sayı 3'ten küçük olduğu için kalan olarak ifade ediliyor. Evet, bu konuyu öğrendiğimize göre bu öğrendiğimiz konuyu örneklerle pekiştirelim. Burada 66 sayısını 5'e böleceğiz. Ne yapıyorduk? Onlar basamağından başlıyorduk. Onlar basamağında 6 var. 6 senin içinde kaç tane 5 var? 5, 10 diyemem. 10 diyemem çünkü 6'yı geçmiş olurum. 5'te kaldım. Kaç defa saydım? Bir defa saydım. Ardından çarpma işlemi yapıyorum. 1 kere 5, 5. Böldüğüm sayının altına çarptığım sayıyı yazıyorum ve çıkartıyorum. 6'dan 5 çıkarsa 1 kalır. Buradaki 6 da aşağıya düşer ve elimde 16 sayısı oluşur. Bu 16 sayısına soruyorum şimdi. 16 senin içinde kaç tane 5 var? Şimdi ise beşer beşer ritmik sayarak 16'ya yakın bir sayı bulacağım. Ama 16 16'ya eşit olabilir veya 16'dan küçük olabilir. Ama 16'yı hiçbir zaman geçemeyeceğim. 5, 10, 15, 20 diyemem. Çünkü 20 dediğim anda 16'yı geçmiş olurum. Kaç defa 5 sayabildim? 3 defa 5 sayabildim. Bu 1'in yanına 3'ü yazacağım ve ardından 3 ile 5'i çarpacağım. 3 kere 5 15 yapar ve böldüğüm sayıdan bu 15'i çıkartacağım. 6'dan 5 çıkarsa 1 kalır. 1'den 1 çıkarsa 0 kalır. Demek ki kalan 1 bölüm 13 olur bu bölme işleminde. Buradaki işlemi yapalım. Şimdi buradaki 49 sayısının en büyük basamağı onlar basamağı olan 4. 9 birler basamağı. Onlar basamağındaki 4'e soruyorum. 4 senin içinde kaç tane 2 var?
Evet, ikişer ikişer ritmik sayalım. 2, 4, 2 defa sayabildim. Demek ki bölüm kısmına 2 yazmam lazım. Ardından çarpma işlemi yapıyorum. 2 kere 2 4 ve böldüğüm sayı 4'ün altına bu çarptığım sayıyı yazıyorum. 4'ten 4 çıkarsa 0 ve 9 aşağıya düşer. Aşağıya düştüğü için yeni sayım 9 olur. Şimdi 9'a soruyorum. 9 senin içinde kaç tane 2 var? İkişer ikişer ritmik sayarak bulalım bunu. 2, 4, 6, 8, 10 diyebilir miyim? 10 diyemem. 9'u geçmiş olurum. Bundan dolayı 8'de kaldım ve 4 defa sayabildim. Bundan dolayı 2'nin yanına 4 yazıyorum. Şimdi ise 2 ile 4'ü çarpacağım. 4 kere 2 8. Böldüğüm sayının altına bu çarpma işleminin sonucunu yazıyorum ve çıkartıyorum. 9'dan 8 çıkarsa 1 kalır. 0 da aşağıya düşer. Sonuçta kalan 1 bölüm 24 olur. Şimdi ise 77 sayısını 7'ye bölelim. Buradaki en büyük basamak onlar basamağı. Burası da birler basamağı. Onlar basamağındaki 7'ye soruyorum. 7 senin içinde kaç tane 7 var? 7, 14 diyemem. Bir defa sayabildim. Bundan dolayı bölüm kısmına 1 yazıyorum. Şimdi 1 ile 7'yi çarpacağım. 1 kere 7, 7. Böldüğüm sayının altına bu 7'yi yazıyorum. Bakın, böldüğümüz sayının altına yazıyoruz çarptığımız sayıyı. Bunu unutmuyoruz. Yani birler basamağının altına ben bu 7'yi yazmayacağım. Çünkü böldüğüm sayı 7. Onlar basamağında ve ben çarptığım sayıyı böldüğüm sayının altına yazıp çıkarma işlemini yapıyorum. 7'den 7 çıkarsa 0 kalır. Bu 7 de hop aşağıya düşer. Yine elimde 7 olur. 7'nin içinde 7 bir kere var. Ardından çarpıyorum. 1 kere 7 7 ve çıkarma işlemini uyguluyorum. 7'den 7 çıkarsa 0. 0 da hop aşağıya düşer. Kalan 0 olur. Evet, örneklerle devam edelim. 72'nin içinde kaç tane 4 var bunu bulacağız. Buradaki en büyük basamak 7. Yani onlar basamağı. 7'ye soruyorum, senin içinde kaç tane 4 var? Ritmik bir şekilde dörder dörder sayıyoruz. 4, 8 diyebilir miyim? Diyemem çünkü 8 dediğim anda 7'yi geçmiş olurum. Bundan dolayı 4 deyip kalıyorum. Yani bir defa sayabiliyorum. Bölüm kısmına 1 yazabilirim. Ardından çarpıyorum. 1 kere 4 4 ve 7'nin altına 4'ü yazdım. Çıkartıyorum şimdi. 7'den 4 çıkarsa 3 kalır. 2 aşağıya düşer ve yeni oluşan sayımız 32 olur. Şimdi 32'nin içinde kaç tane 4 var onu bulacağız. 32'nin içindeki 4 sayısını bulabilmek için dörder dörder ritmik saymamız lazım. O halde sayalım. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32. Kaç defa sayabildim? 32'ye 8 defa sayınca ulaşabildim. Bundan dolayı bölüm kısmına 8 yazacağım. Ardından bu 8 ile 4'ü çarpıp böldüğüm sayının altına yazıyorum. 8 kere 4 32 yapar ve 32'den 32'yi çıkartınca elimde 0 kalır. Kalan 0 bölüm 18 olur. Şimdi ise 96'yı 5'e böleceğiz. Ne yapıyorduk? En büyük basamaktan başlıyoruz. 9'dan başlıyoruz. 9 senin içinde kaç tane 5 var? 5, 10 diyemem çünkü 9'u geçmiş olurum. 5'te kaldım. Yani bir defa sayabildim. Bundan dolayı bölüm kısmına 1 yazıyorum. Ardından 1 ile 5'i çarpacağım. 1 kere 5 5 ve 9'un altına 5'i yazıyorum. Şimdi ise 9'dan 5'i çıkartacağım. Çıkarma işlemini uyguluyorum. 9'dan 5 çıkarsa 4 kalır. 6 da hop aşağıya düşer ve yeni oluşan sayımız 46 olur. Bu 46'nın içinde kaç tane 5 var? Bunu bulacağız. Ne yapıyoruz? Beşer beşer ritmik sayıyoruz. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45. Kaç defa 5 sayarak 46'ya yakın bir sayı buldum? 9 defa. Eğer 10. defa 5 sayarsam 50 sayısına giderim. Bundan dolayı 10 defa sayamam. 46'yı geçmiş olurum ve 9 defa sayıp bırakıyorum. Yani bölüm kısmına benim 9 yazmam gerekiyor. Şimdi ise 9 ile 5'i çarpacağım. 9 kere 5 45 ve bu 45'i böldüğüm sayının altına yazıp çıkarıyorum. 6'dan 5 çıkarsa 1 kalır. 4'ten 4 çıkarsa 0 kalır. Demek ki bu bölme işleminde kalan 1 bölüm 19 olur. Şimdi ise 87 sayısını 6'ya bölelim. Evet, 8'den başlıyoruz. En büyük basamak 8. 8'in içerisinde kaç tane 6 var? 6, 12 diyemem çünkü 8'i geçmiş olurum. Bundan dolayı 6'da kaldım. Bir defa sayabildim ve buraya 1 yazıyorum. Ardından 1 ile 6'yı çarpacağım. 1 kere 6 6 ve böldüğüm sayının altına yazıyorum. Bakın 7'nin altına yazmıyorum. Hangi sayıyı bölüyorsam o böldüğüm sayının altına yazıyorum sonucu. 8'den 6 çıkarsa 2 kalır. 7 de aşağıya düşer ve yeni oluşan sayımız 27 olur. Şimdi ise 27'nin içerisinde kaç tane 6 var onu bulacağız. 6, 12, 18, 24, 30 diyebilir miyim? Diyemem çünkü 27'yi geçmiş olurum ve 4 defa sayabildim derim ve bölüm kısmına 4 yazarım. Ve 4 ile 6'yı çarpıyorum. 4 kere 6 24 yapar ve 27'den 24'ü çıkartıyorum. 7'den 4 çıkarsa 3, 2'den 2 çıkarsa 0. Demek ki kalan 3 bölüm 14 olur bu işlemde. Evet, örneklerle devam edelim. 43'ün içerisinde kaç tane 6 var bunu bulacağız. Ne yapıyorduk? Onlar basamağındaki sayıyla başlıyorduk. 4'ün içinde 6 var mı? Yok. Eğer bu durumda 4'ün içerisinde 6 yoksa ne yapacağım? Yandaki basamakla birlikte bakacağım. Yani bu sefer 4'e değil 43'te kaç tane 6 var onu bulacağım. 43'ün içerisindeki 6 kaç tane 6 olduğunu bulabilmek için ne yapıyoruz? 6'şer 6'şer ritmik sayıyoruz. Sayalım o halde. 6, 12, 18, 24, 30, 36, 42, 48 diyebilir miyim? Diyemem çünkü 43'ü geçmiş olurum. Bundan dolayı ben 7 defa 6 sayabildim. Ne yapacağım? Bölüm kısmına 7'yi yazıyorum. Şimdi ise 7 ile 6'yı çarpacağım. 7 kere 6 42 yapar. Ve 43'ten 42'yi çıkartıyorum. 3'ten 2 çıkarsa 1, 4'ten 4 çıkarsa 0 kalır. Ve sonuçta kalan 1 bölüm 7 oluşur. Şimdi ise 65'in içerisinde kaç tane 9 var onu bulalım. 6'ya soruyorum. 6 senin içinde kaç tane 9 var? 6 9'dan küçük bir sayı. 6'nın içerisinde 9 yok. O zaman ne yapıyorum? Yanındaki sayıyla birlikte bakıyorum. 65'e soruyorum. 65 senin içinde kaç tane 9 var? Ne yapacağız? 9'ar 9'ar ritmik sayacağız. Sayalım. 9, 18, 27, 36, 45, 54, 63, 72 diyebilir miyim? 72 diyemem çünkü 65'i geçmiş olurum. Bundan dolayı 63'te kaldım. Kaç defa 9 saydım? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Demek ki buraya 7 yazmam gerekir. Ardından çarpıyorum. 7 kere 9 kaç yapıyor? 63 yapıyor. 63'ü böldüğüm sayının altına yazıyorum. Şimdi 5'ten 3 çıkartıyorum. 2 kalıyor. Ve 6'dan 6 çıkarsa 0 kalıyor. Bu bölme işleminde kalan 2 bölüm 7 olarak gösterilir. Şimdi ise 46 sayısının içerisinde kaç tane 5 var onu bulalım.
4'e soruyorum. 4 senin içinde 5 var mı? 4 5'ten küçük olduğu için 4'ün içerisinde 5 yok. Ne yapacağım? O zaman 46'ya soruyorum. Senin içinde kaç tane 5 var? Evet, soralım. 46 senin içinde kaç tane 5 var? Ne yapıyoruz? Beşer beşer ritmik sayıyoruz. Sayalım. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50 diyebilir miyim? Diyemem çünkü 50 dersem 46'yı geçmiş olurum. Bundan dolayı 45'te kaldım. Kaç defa 5 saydım? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. 9 defa 5 saydığım için bölüm kısmına 9 yazdım. Ardından çarpıyorum. 9 kere 5 45 yapar. 46'nın altına 45 yazıyorum. 6'dan 5 çıkarsa 1 kalır. 4'ten 4 çıkarsa 0 kalır. Bu bölme işleminde kalan 1 bölüm 9 olur. Evet çocuklar, bölme işleminde bilmemiz gereken bir kural daha var. Eğer bir bölme işleminde onluk olan bir sayı ile onu kısa yoldan bölebilirsiniz. Nasıl mı? Şu şekilde. Eğer iki tarafta da 0 var ise, mesela burada 80 ile 10'un bölümü var. Burada şu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. 80'in 0'ı ile 10'un 0'ını silip 8'i 1'e bölebilirsiniz. Çünkü 80'in 0'ını sildiğim zaman sadece 8 kalır. 10'un 0'ını sildiğim zaman sadece 1 kalır. Taraf tarafa götürme yöntemi bunun adı. Ne yapıyoruz? İki taraftan da 0 siliyoruz. İki taraftan da 0 sildim. Şimdi 8'i 1'e böleceğim. Bakın bu 10 ile kısa yoldan bölme işlemi. Böyle işlemlerle karşılaşırsanız bu yöntemi kullanabilirsiniz. Eğer sayınızda iki tarafta da 0 varsa. 8'i 1'e böldüğümüz zaman 8'in içerisinde kaç tane 1 var demektir? 8 tane şekeri siz bir kişiye nasıl paylaştırırsınız? Bir kişiye paylaştırmak demek 8 tane şekeri bir kişiye vermek demek. Yani bölüm kısmına bu 8'i direkt yazarsınız. Evet, ardından çarpma işlemi yapıyoruz. 8 kere 1 8. 8'den 8 çıkarsa 0 kalır. Evet, burada da aynısını yapalım. Ne yapıyoruz? 70'i 10'a böleceğiz. 70'in 0'ı ile 10'un 0'ını sildim. Şimdi 7'yi 1'e böleceğim. 7'nin içerisinde 1 7 defa var. 7 kere 1 7. 7'den geri çıkarsa 0. Bu kadar basit. 90'ı 10'a bölelim.
90'ın sıfırı ve 10'un sıfırı gitti. 9'un içinde 1, 9 defa var. Buradaki sayının aynısını buraya yazabilirsiniz direkt. 9 kere 1, 9. 9'dan 9 çıkarsa da 0 kalır. 50'nin 10'a bölümü 50'nin sıfırı gider ve 10'un sıfırı gider. 5'i 1'e bölersek buradaki bölüm sayımız 5 olur. Ve 5 kere 1, 5. 5'ten 5 çıkarsa 0 kalır. 40'ın 10'a bölümü 40'ın 0'ı ile 10'un 0'ı gider. 4'ü 1'e bölmek demek 4'ün içerisinde kaç tane 1 var demek. 4'ün içerisinde 1, 4 tane var. 4 kere 1, 4. 4'ten 4 çıkarsa 0. Evet çocuklar, dersimiz buraya kadardı. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.